Peki bu dersimizde ise yeni bir kayıt oluşturalım. Şimdi ilk olarak uygulamadaki U L'ye gelelim. Buradan class ve list group diyelim. Ve aynı şekilde class'ı alalım ve her bir li elemanı için list group item elemanını ekleyelim. Ve daha sonra U L'nin üzerine bir input diyelim. Ve class'ı ise form control olsun. Buraya da bir M B iki class'ı ekleyip sayfaya bakalım. Evet, gayet güzel. Buradan bir denemek bir bilgi girip enter'a bastığımızda buradaki bilginin aşağıdaki listeye eklenmesini istiyoruz. Şimdi burada bir olay oluşturmamız gerekiyor. Yani input'un içerisine bir değer girdikten sonra enter tuşuna basalım ya da bir buton ekleyip de click olayında da tabii bunu gerçekleştirebiliriz. Buradan class'ı aşağıya alalım ve burada bir event oluşturalım. Eventimiz key up eventi ve enter ile de bunu filtreleyelim. Yani kullanıcı sadece enter'a bastığı zaman bu olay gerçekleşsin ve olayda da ise örneğin gelip create post diyelim. Ve post metodunda gelip post component içerisinde constructor'ın dışına gelip burada oluşturmamız gerekiyor. Peki şimdi kullanıcı input'tan girdiği bilgiyi metoda gönderiyor olması gerekiyor. Dolayısıyla burada biz örneğin bir title bilgisi bekleyeceğiz. Yani kullanıcı post'un title'ını girecek ve title'da bir post metodu aracılığıyla kullandığımız A P I'ye eklenecek ve daha sonradan bu bilgiyi de sayfa üzerine göstereceğiz. Input'a gelen bilgiyi metoda nasıl taşırız? Geliriz buradan örneğin input'a bir tane template değişkeni tanımlardık, hatırlarsınız. Örneğin gelip input diyelim. Input'u da gelelim metoda gönderelim. Şimdi metot içerisinden biz gelip burada bir title derken bu title'ı string tipinde bir değer olarak mı bekleyeceğiz ya da input'un kendisini mi göndereceğiz? Bu tabii ki bize kalmış. Örneğin input nokta value dersek kullanıcı input'a girdiği değerin value değerini buraya göndeririz ve burada da string bilgi bekler. Title'da ilgili yere ekleriz. Ya da alternatif olarak input'un referansını da gönderebiliriz. Yani input'un kendisini gönderelim ve gelip burada da gelip H T M L input element bekleyelim. Dolayısıyla biz gelip burada artık title nokta value değerine de burada ulaşabiliriz. Yani kullanıcının girdiği bilgiyi buradan alabiliriz. Geliriz buradan örneğin const title diyelim ve kullanıcının girdiği bilginin kendisini title içerisine saklayalım. Örneğin gelip T diyelim.
Peki, JSON placeholder'a geldiğimizde aşağıya doğru inelim ve burada H T T P metotlarının desteklenen H T T P metotlarını görüntülüyoruz. Örneğin get, A P I üzerinden bir bilgi talep ettiğimizde kullanılan bir yöntem. Post yine aynı U R L üzerinden bir bilgi gönderip bir bilgi eklemek istediğimiz zaman kullanacağımız bir yöntem. Put ise bir güncelleme yapacağımız zaman, örneğin bir numaralı I D'ye sahip post için bir güncelleme göndereceğimize dair ya da aynı şekilde post üzerinden bir numaralı I D'ye sahip olan değeri delete işlemiyle sileceğiz. Burada gördüğünüz gibi aynı U R L'ye farklı metot tipleriyle bir talepte bulunuyoruz. Dolayısıyla bizim talebimize, request'imizin metot tipi neyse, örneğin post mu ya da put mu ya da delete mi ya da bir get request mi? Dolayısıyla bu hangi metot tipi ise A P I ona göre anlayıp aynı U R L üzerinden gelen talebi yerine getirecek. Yani bir get gönderiyorsanız yine aynı U R L'yi kullanıyorsunuz ve bir numaralı örneğin user'a ait bütün post bilgilerini alıyoruz. Ya da aynı U R L için bir put request'i gönderdiğimizde örneğin buradaki bir numaralı değerin ilgili posta karşılık geldiği ve bir güncelleme yapmak istediğiniz ya da bir numaralı postu silmek istediğimiz zaman delete'i kullanmamız gerekir. Şimdi geleceğiz. Kullanıcının girdiği bilgiyi title input üzerinden alacağız. Burada da title demeyelim. Bunu input diyelim. Biraz daha anlamlı olsun. Sonuçta sayfadan bir input gönderiyoruz. Ve input'un value'sunu T içerisine alalım. Yani title içerisine alalım. Ve title bilgisini ise request üzerinden gönderelim. Bunu yapmak için this nokta H T T P nokta post metodu. Bakın, burada get değil, put değil. Burada post'u kullanacağız. Çünkü bir veri kaydı yapmak istiyoruz. Peki, ilk parametre olarak bizden bir U R L bekliyor. Ve U R L'yi yukarıdaki U R L ile yine kullanabilirsiniz ya da geliriz bunu buradan alırız ve yukarıya gelelim. Ve sadece post component class'ına ait olan, yani dışarıdan ulaşılmayan, sadece class'a özgü olan bir U R L parametresi tanımlayalım ve buna ise adresi aktaralım. Ve uygulama boyunca kullanacağımız U R L bu şekilde gelip U R L ve post'a da bu U R L'yi aktaralım. Peki, ikinci parametrede ise bir post objesi göndermemiz gerekiyor. Biz buradan sadece title string olarak aldık. Value'sunu direkt title içerisine attık ancak bunu post olarak almamız gerekiyor. Yani bir tane post objesi oluşturacağız ve bu objenin içerisinde title özelliği olacak ve title özelliğini ise input'tan gelen value'yu aktaracağız. Ve post'un ikinci parametresi, parametresine ise post objesini aktaracağız. Ancak post objesini bir JSON string'ine çevirmemiz gerekiyor. JSON nokta stringify metodu ile oluşturduğumuz objeyi JSON string'ine çeviriyoruz. Peki burada U R L kızması, buradan this nokta U R L dememiz gerekiyor. Bunu yapmanız lazım. Şöyle this nokta U R L. Peki. Şimdi biz request'imizi istediğimiz U R L'ye gönderdik ve post request olduğu için ikinci parametrede bir JSON bilgi gönderdik ve işlem sonucunda ise bunu subscribe metoduna bağlamamız gerekiyor. Ve subscribe metoduna bir tane response gelecek. Ve gelip bunu ekrana yazdıralım. Bakalım, biz bir bilgi göndermek isteyelim. Bilgiyi gönderelim ve bize gelecek olan response'ı konsola yazdıralım. Peki bunları kaydedelim. Uygulamaya gelelim. F on ikiye basalım ve konsolu açalım. Buradan gelip deneme dedikten sonra Enter'a basalım. Ve bakın, bizim yüz tane postumuz vardı ve burada yüz birinci elemanın bize geldiğini görüyoruz. Ve burada I D geri dönüş değeri, post request'ten geri dönüş değeri sadece I D bilgisini bize geri getiriyor. Tabii ki bu servisi biz kendimiz yapmış olsak post request sonucunda eklenen objeyi geriye olduğu gibi gönderir. Sadece I D bilgisi değil de bunun yanında title bilgisini de getiririz. Peki şu anlık bize I D bilgisi yeterli. Neden? Çünkü zaten title bilgisini alıyoruz. I D bilgisi de bize geliyor. Yani son eklenen kaydın I D bilgisi de zaten bize geldiğinden dolayı biz post objesi içerisinde I D bilgisini eklememiz aslında yeterli. Peki bunları silelim. Hatta biraz sonra kullanacağız, gene burada kalsın. Giden post'un nokta I D bilgisine response'dan gelen I D bilgisini aktaralım. Peki geliştirme aşamasında şu anda response'ın hangi tipte olduğunu ve bu objenin içerisinde bir I D'nin olup olmadığı ya da oluşturduğumuz post objesinin içerisinde bir I D'nin olup olmadığı belli değil. Dolayısıyla burada editör bize bu duruma kızıyor. Gelip bunu I D şeklinde şöyle tırnaklar içerisine alarak tanımlayalım ve aynı şekilde gelip bunu da response objesinin yanına ekleyelim. Peki daha sonra oluşturduğumuz postu liste üzerine ekleyelim. Zaten bizim elimizde listemiz var. This nokta post şeklinde buna ulaşıyoruz. Post metodu üzerinden splice metoduna ulaşalım. Ancak tabi IntelliSense splice şu anda bize getiriyor. Çünkü post objesine bir tip ataması yapmadık. Gelip burada bir tip ataması yapabiliriz.
Örneğin bunun tipinin bir dizi olduğu ve içerisindeki bilgilerin de örneğin any tipte, herhangi bir tipte olabileceğini söylüyoruz. Ancak burada get metodu içerisindeki bir dizi içerisine response objesini atmak istiyoruz. Bir objeyi bir dizinin içerisine atmak istiyoruz. Ancak response'da zaten ben bir dizi olduğunu bildiğimden dolayı burada bir tür dönüşümü yapabiliriz. Ve dönüşüm yapacağımız tip ise any olsun. Peki, burada problem yok. Dolayısıyla burada artık post üzerinden splice dediğimiz zaman bakın metodumuz direkt gelir ve bize splice ile alakalı açıklamalar da burada gelir. Peki neden splice metodunu kullanacağım? Splice metodunu örneğin sıfırıncı indeksten başlayarak örneğin bir tane sil ve bunun yerine oluşturduğumuz postu gönder diyebiliriz. Yani birincisini siler, sıfırıncı indeksten başlar, birincisini siler ve postu ekler. Bunu genelde delete işlemlerinde kullanıyoruz. Ancak burada silmeyeceğiz elemanı, liste üzerine bir eleman ekleyeceğiz. Dolayısıyla sıfırıncı indeksten başla, herhangi bir eleman silme ve postu ekle. Bu durumda post listenin en üstüne eklenir. Peki şimdi response buradan alalım. Ve burada post eklendikten sonra da zaten bize bir input geliyor. Dolayısıyla ben gelip input'un artık value'suna boş bir değer atayım ve içerisindeki bilgi gösterilmesin. Bunu kaydedelim ve uygulamaya gelelim. Buradan örneğin deneme diyelim. Enter'a bastığımız anda bakın eleman buraya eklenir. Ve eleman eklendikten sonra da input'u temizlediğimizden dolayı input içerisinde temizlenmiş olur.